Kıvanç Altın Kelebek ödül törenine girdiği an itibaren salonda bulunan diğer şöhretli adamları ata bindirip yola çıkartmıştır. Bunun yolu budur. Kerem Bürsin'in sahnede saçmalamasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Kerem eline sayfalarca tekst geliyor ve kamera dendiğinde senin benim kadar net Türkçe konuşabilen ve oyun oynayan bir adam. Ya arkadaş gerek yok, rol çalma. Sessiz bir çoğunluk var. O da şeye bakıyor. Aman abi ben bulaşmayayım diyor ya. Şimdi herkesin kendine göre bir derdi var. Ama oturduğumuz yerden e, biz pencerede saçımızı tarayıp mahallenin yanmasını seyredemeyiz. Hemen yanı başımızda masum e, çocuklar oyun oynaması gereken sokaklarda öldürülüyorsa bizden olup olmadıklarına bakmayız biz o iş.
Abi yarım yüzyıllık bir gelenek. Bu sene kırk dokuzuncu Altın Kelebek yapıldı. Gelecek sene ellinci yıl olacak.
İnşallah.
Şimdi Altın Kelebek artık büyük bir otorite ama son yıllarda ben bakıyorum ki bir mesaj verme yarışı haline dönmüş durumda.
E, bu e, Avrupalı meslektaşlarını seyreden arkadaşlarım burada kullandıkları, doğru kullanıyorlar platform olarak seslerini getirebilmeleri için. Altın Kelebek'te başlayayım. Benim de uzun yıllar içinde çalıştığım bir kurumun, Hürriyet'in e, ve Türkiye'deki bir yayın kuruluşunun istikrarla devam ettirdiği tek ödül töreni. Türkiye'nin en prestijli ödül törenlerinden bir tanesi. E, geçtiğimiz yıllarda biraz içeriği bakımından zafiyete uğrasa da bu yıl gerçekten yine adına yakışır bir şekilde kanat çırptı. E, bir yayın kuruluşunun e, sektörün içindeki insanları ödüllendiriliyor olması da çok güzel. Bir e, gelenek devam ediyor. Daha önce de çalıştığım kurumların kendi içinde yaptığı ödül törenleri vardı ama istikrarlı olmadı. beş senede bitirenler var, on senede bitirenler var. E, kırk dokuz yıldır e, kelebek kanat çırpmaya devam ediyor. E, güzel de yaptılar bu sene. Hem içeriye katılımları açısından hem de e, ödüllerin dağıtımı açısından. Bu sene daha hakkaniyetli, daha e, ruhuna uygun bir Altın Kelebek seyrettik hep beraber.
Peki ben yine mevzuyu şu verilen mesajlara getirmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü şimdi dünyada maalesef İsrail'in uyguladığı, Filistin'e karşı uyguladığı soykırıma karşı ciddi bir tepki var.
Hı hı.
Bizim sanatçılarımız da, ünlülerimiz de bu konuya tepki göstermiyorlar diye halk tarafından tepki çekiyorlar. Altın Kelebek'te vatandaş biraz bunu bekledi. Burada bir mesaj çıkar mı diye. Ama bir iki kişiden ses çıktı. Ve evde köpeğini bekleyen de vardı. Ev köpeğini özleyen de vardı.
Şimdi herkesin kendine göre bir derdi var. Ama e, oturduğumuz yerden e, biz pencerede saçımızı tarayıp mahallenin yanmasını seyredemeyiz. Hemen yanı başımızda masum e, çocuklar e, oyun oynaması gereken sokaklarda öldürülüyorsa e, bizden olup olmadıklarına bakmayız biz o işin. Orada çocuklar ölüyor. Sessiz kalırsak şeytandan farkımız olmaz bizim. Orada çocuklar ölüyor. Ha Ali'den ölüyor, ha Veli'den ölüyor. Benim için önemli olan çocukların bu savaş içinde e, hayatlarını kaybediyor olmaları.
Bir topluluğun, bir e, orada nefes alıp yaşayan insanların e, asimilize ediliyor olma durumu var. Buna da sessiz kalamayız. Niye sanatçılardan böyle bir talep bekliyor insanlar? Çünkü sanatçılar, e, sanatın içinde olan insanlar toplumun kanaat önderleridir. Sesleri yüksek çıkar. Daha geniş kitlelere tavırlarını belli ederler. O yüzden de insanlar diyor ki abi siz bağırın. Yani ben bağırıyorum, benim sesim yetmiyor. Ama siz bağırırsanız koca bir kalabalığa bağırırsınız. Neden? Milyonluk hesapları var, sosyal medyaları var. Buralardan işte çiçek böcek paylaştıklarında ya da bu akşam zayıflamak için bak Haberet'in bana yaptığı suyu içiyorum, az sonra göbeğim kalmayacak dediğinde haber etiket suya herkes ertesi günü rağbet ediyorsa bunları bekliyoruz biz onlardan. Siz bir yere bağırın orada kral çıplak diye, biz hep beraber bakalım orada kral niye çıplak diye. Bunu yapmıyorlar. Ee, sessiz bir çoğunluk var. O da şeye bakıyor. Aman abi ben bulaşmayayım diyor ya. Çünkü senelerce Türkiye'de e, siyasi fikrini söyleyemedi sanatçılar. E, tuttukları takımı söyleyemediler. E, sevdikleri rengi söyleyemediler. Onlar için hep hayat lay lay lom, çiçekler böcekler. Her şey yarın çok güzel olacak. Hep böyle bir hayat vardı. Ama artık öyle değiliz. Sesini çıkartman lazım. Muhalif ol sesini çıkart. Taraf ol sesini çıkart ama sesini çıkart. Senden de bir hamle göreyim. Vatandaşa dönüyor diyor ki sen kardeşim paranı buradan kazanıyorsun. Bak yılbaşı yirmi beş milyon lira para istiyorsun. Oradan çıkıp bunu yapıyorsun. Ya arkadaş bu konuda hiçbir fikrin yok senin. Hiç mi bir şey söylemek istemiyorsun? Benim bu tip gecelerde içime sinmeyen, samimiyeti sinmeyen bir şey var. Bu geceye mi kaldı senin yüksek sese? Niye daha önce yapmadın ya? Ya sosyal medya var. Bak elinde hepimizin akıllı telefonun var. Her şeyi söyleyebiliyorsun orada. Yani bunu da söyle. Bunu da bir anlat orada. Bunu da bir yaz. Senin bir tarafını göreyim. Neredesin sen? Senin şeklin şemalin nedir? Aksi takdirde yaptıkları eylemi doğru buluyorum ama zamanlamalarını yanlış yapıyorlar. O yüzden samimi gelmiyor insanlara. Bir ses çıkartın, bir söyleyin. Şimdi biz dünyadaki yapılan bu önemli e, Oscar'ları, Nobel ödül törenlerini falan seyrediyoruz. İnsanlar orada çıkıyorlar e, ve ellerini ceplerine koyup hanımefendiler, beyefendiler diye başlayıp vay be ulan Afrika'da insanlar açmış diyoruz. Afrika'da insanlar aç hepimiz biliyoruz ama baba öyle bir anlatıyor ki sanki dün gitmiş görmüş, bugün de söyleyince hepimiz inanmışız gibi. İşte bunu e, doğru yerde yaptığında güzel oluyor. Bizimkiler de buna başladılar. Hazırlanıyorlar ve bekliyorlar böyle herkes pusuda, her şeyde. Beni bir çağırsalar diyor, ben oraya bir çıksam var ya diyor. Pandaların nesli tükenmeyecek, e, buzullar erimeyecek, e, zürafaların boynu...
Bunu, hayır abi. Her gün bu probleme göz açıyoruz. Her gün bahsetmeliyiz bu işten. Bugün İsrail meselesi, İsrail-Filistin meselesinden bahsedeceğiz. Yarın e, Akdeniz'deki foklardan bahsedeceğiz. Öbür gün Azerbaycan Karabağ'dan bahsedeceğiz ama bahsedeceğiz. Üç maymunu oynamayın. Herkes bir fikrini beyan etsin. Ya eskiden de o hani e, Fenerbahçe'yi tutarsam Galatasaray taraftarı. Hayır abi. Galatasaray taraftarı da destekliyor seni bu fikrinde. Fenerbahçe taraftarı da destekliyorsun. Çünkü onların da derdi bu iş. Taraftar to, futbolcu, futbol takımlarının taraftarları kadar olamıyor musunuz ya? Ya onlar ya onlar neler yapıyorlar böyle konularda?
Onlar bile birleştiler abi.
Üç tara üç takımın taraftarı neler paylaşıyorlar? Nasıl bir e, güruh topluyorlar etrafına? Ya bir dahil olun, bir söyleyin. Sizler önemli insanlarsınız. Oynadığınız filmlerle, dizilerinizle, yazdığınız kitaplarla, okuduğunuz şarkılarla biz sizi öyle seviyoruz ve kalabalığız arkanızda. Siz de bizim meşalemiz olun, ne olur yani. Ne kaybedersiniz? Altın kelebeğe mi kaldı bunu yapmak? Sen tabii ki evdeki köpeğin içinde fikir olarak söyle. Doğru. Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması lazım. Bu hayvanların e, yaşam haklarının ellerinden alınmadan e, doğada yaşayabilmeleri için imkanlar tanınması lazım. Evet, bu da bir meseledir. Ama çocukların öldüğü yerde köpeğin mesele değildir. Öncelik hakkı köpeğin olamaz. Önce çocuklar. Yani şeyde bile e, bir felaket anında bile önce çocuklar ve kadınlar meselesi varsa o zaman önce çocuklar. Savaş var burada ya. Ya burada masum insanlar ölüyor. Biz çocuklara dikkat çekmeliyiz. O yüzden e, gecede söylenenlere taraftarım, samimiyeti geçti mi? Samimiyeti geçmedi. Önce beklerdim bunları. Yani Twitter'da ya da bir basın bülteni açıklarsın ya. Yanlarında menajerleriniz var. Müzik gruplarının, şey, şeylerin, müzik şeylerin.
Dernekleri var. Dernekleri yok, yok değil abi.
<clears throat> Ama Türkiye'de dernekleri var. Bunların da bir tane cenaze törenini bile doğru düzgün yapamıyorlar. Var. Yani yine dönüyor belediyenin e, zabıta ekipleri cenaze törenini e, organize ediyorlar. Var dernekleri, mernekleri. Ama maalesef onlar işte e, ayda bir kere, yılda bir kere buraya e, genel kurulumuz vardır. Hadi gelin dedikten sonra susuyorlar. Olmaz mı? Müzikçilerin var, sinemacıların var, oyuncuların var, gazetecilerin var. Hepsinin birer tane platformu var. En kötü başkanları ertesi günü şöyle bir masaya dizilirler beşi. Beş tane önemli isim bu konudaki fikrini bilirler. Biz biliriz ki o beş kişi arkada beş bin kişi.
Evet.
Ama o beş kişi bile bir araya gelmiyor. Çünkü niye? Ya aman diyor sesimiz çıkmasın. Aman bir şey olur diyor şimdi yarın öbür gün falan. Bu korku bunları sessizliğe itti. O zaman da vatandaş diyor ki Cem Yılmaz filminin paylaşımını yaptı. Ha, ne oldu Cem Bey? Film gişe yapmadı diyor. Şimdi bizi mi bekliyorsunuz orada gişe yapmaya? Ama diyor cenazemiz vardı, ağlamadınız bizle, siz şimdi düğüne halay çekmeye çağırıyorsunuz bizi. Haklılar mı? Haklılar tepkilerinde.
Haklılar. Bir şey bekliyor insanlar. O bir şeyi onlara vermek lazım. Mecburlar mı? Hayır. Sorun, sorumlular mı? Evet, sorumlular. Bir mecburiyetleri yok ama toplumun e, kendini hassas kıldığı yerde bir sanatçı duruşu göstermeleri. Bizim sanatçı duruşu dediğimiz hikaye bu. Biz onlardan böyle her gün bir şey beklemiyoruz. Toplumsal bir şey yaşandığında oradaki duruşu bekliyoruz onlardan. Yoksa her gün bir şey beklemiyoruz ki, her gün bir şey yapmasınlar. Zaten her gün çiçek böcek. Yani hayat her gün lay lay lom. Ama bir gün ya, ya bir gün gözümüzden yaş düşerken ellerinde mendil olsun da bir silsinler. Bir görelim yani. Buradaki mesele buydu. Ben o akşam dediğim gibi arkadaşların tavrını doğru buldum. Şimdi daha tehlikeli bir şey olacak. O gece orada bu konu hassasiyetinin altını çizen arkadaşlara e, iktidar cephesinden destek geldi. Sayın Bakanlar destek verdiler ya. Bak sen şimdi bundan sonrasını seyret. Bak şimdi bu ooo, sen ne diyorsun?
Yaygara, yaygara şimdi kopacak.
Şimdi sayfa sayfa metinler hazırlayacaklar okumak için. Bir bakan da benden bahsetsin. Bir e, hükümete ilişkin, iktidara ilişkin bir siyasi de benden bahsetsin diye. Ama at, ata binen Üsküdar'ı geçti. Yani daha önce yapmalıydık bunu. Ben yine de geç kalmış gözüyle bakmam.
Abi bahsetme demişken Altın Kelebek gecesi herkes galiba e, Kıvanç Tatlıtuğ'dan bahsetti. Veya herkesi bilmiyorum ama ben bahsettim.
Bak biz bile şu anda bile bahsediyoruz Kıvanç'tan. <laughs>
Ben çok açık net şu itirafta bulunmak istiyorum. Kıvanç Tatlıtuğ net Türkiye'nin en yakışıklı oyuncusudur <coughs> bence. Ben Kıvanç'ı saatlerce izlerim.
Güzel.
Çünkü hani sek yakışıklı adam yani bana göre.
Şimdi bir e, net bir aurası var. İnkar edemeyiz bunu.
Evet.
Ama ben tanıdığım Kıvanç'ı söyleyeyim. Kıvanç'ın, Kıvanç'ın adamlığı iş yapıyor.
Hmm.
Kıvanç kalbi ve e, aklı temiz bir adam. Düzgün bir adam. Bundan dolayı da o içindeki enerji dışarıya çok güzel yansıyor. E, bu böyledir. Mesela şimdi e, müzik sektörünün bir megastar arayışı var mıydı? Yoktu.
Evet.
Ama Tarkan bir megastar oldu. Demek ki orada bir boşluk vardı. Yani yıldız üstü bir yıldıza ihtiyaç vardı. Tarkan diye Körfez'den, e, İzmit düğün salonlarından bir tane oğlan bir kafa gösterdi, girdi, yırtık pantolonlar, işte şıkıdımlar, şımarıklar hop derken şimdi bugün Türkiye'nin en star isimleri bile Tarkan'ın adı geçtiğinde megastar diyorlar. Yani starların da üzeri bir şey. İşte e, seksen yaşına merdiven dayamış Ajda Pekkan'ın elinde kimse su dökemiyor hala. Süperstar deniyor. Yok mu Ajda'nın altında kadın? Bir sürü kadın solist var. Ama Ajda başka bir yerde. Şimdi Çok oyuncu var, çok yakışıklı çocuk var ama bir Kıvanç var. Niye bir Kıvanç var? Yok mu Kıvanç? Var. Kerem Bürsin'i var, Engin Altan Düzyatan'ı var, Kenan İmirzalıoğlu'su var, daha genç tayfa var. Yeni pırıl pırıl çocuklar geldi. Kıvanç, demek ki Kıvanç'ta bir şey var ki Kıvanç girdiği yerde bir anda her şeyi kendi lehine çevirebiliyor. Bir şey var bu adamda, bir şeytan tüyü var. İçeri girdiğinde. Sadece çok güzel olduğu için mi? Sarışın ve renkli gözlü olduğu için mi? Hayır. Cenab-ı Allah bazı meziyetleri vermiş. Peygamber Efendimiz öyle ya, meclisten içeri girdiğinde herkesin ağzı dili tutulurmuş. Yaratılmış en insanüstü canlı. O meziyetler verilmiş. Yoksa hani baktığında bir şey yapmıyor, başında hare dönmüyor, etrafında şey uçmuyor ama ona yüklenen misyon onun o farkını ortaya koyuyor. Şeyde, Kıvanç da böyle bir adam. Girdiği yerde e, bir anda etraftaki herkesin e, ilgi odağı haline geliyor. Yakışıklı bir adam, iyi bir oyuncu. Dediğim gibi adamlığı, e, insani yönü de e, Kıvanç'ı girdiği yerde öne çıkartıyor. Bunun bir de arka tarafı var.
Hmm.
Kıvanç'ın girdiği yerde Kıvanç'ın e, yarattığı havadan ezilen bir erkek tayfası var. O gelene kadar her şey güzel aslında.
Kıvanç'ın olduğu yerde Kıvanç dışındaki erkek olmak istemez.
Kıvanç ve diğerleri durumu oluyor. Çünkü ya beşi gördük altın kelebeğe, Kıvanç girene kadar aşağıda her şey lay lay lomdu. Kıvanç geldiği an her şey Kıvanç oldu. İçerideki herkes bir anda unutuldu. Kötü mü? Bana göre kötü tabii. Yani daha on dakika öncesine kadar e, herkesin objektifin önünde ben varken, beni görüntülemek isterken o girdiği an itibariyle e, benim çektikleri ellerinde kalıyor. Ona dönüyor bütün ilgi. E, ve doğal olarak e, çok belli etmeseler de o psikolojik baskı üzerlerine yerleşiyor. Sahnedeki sunucu Kıvanç'a atıfta bulunuyor. E, ödül almaya çıkan Kıvanç'a atıfta bulunuyor. Salonda bulunan kadınların bir kısmı Kıvanç'a atıfta bulunuyor. E, genç oyuncular Kıvanç'a atıfta bulunuyor. Yani e, güvertenin bir taraftan sen tek başına e, çekirdek çitleyip denize bakıyorsun. Bu tarafta bir tayfa filikaları indiriyor, denize oltalar atıyor falan. Böyle bir durum oluşuyor orada. E, ama Kıvanç bütün bunların hepsini hak ediyor. Yani insan olarak tanıdığım için söylüyorum bunu. Kıvanç'ın o yönünü ancak yaşayarak görebilirler. Kıvanç'ın eşi çok değerli bir kızcağız. Çok güzel bir çift oldular bir kere. Ee, böyle bir şöhretin altında e, evliliklerini bu kadar tadında yürüten, anne baba olmanın duygusunu yaşayan ve bunu da topluma e, arada bir göstererek bak ne kadar güzel bir çift olunabilindi. Bir evlilik de şöhretli bir adamın, bu kadar kadının ilgisinin üzerinde olduğu bir adamın evliliği düzgün gidebilir. Bu önemlidir. Aile olma vurgusudur.
<coughs> Kalabalık içinde davranışların, halin, tavrın, insan olarak şöhretli bir insanın egoya yenilmeden kendini nasıl tanır hali vardır. Biz bugün bir benzincide karşılaştık. Ee, tabii içeride bir şey var böyle, hareketlenme var. Bunu görünce herkes tabii doğal olarak şey yaptı. O da beni görünce geldi, sarıldı. Sonra kulağıma dedi ki Tayyar abi kapıya çıkalım mı dedi. Şimdi kapıya çıkalımdaki fikrini anladım. Çünkü marketin içinde alışveriş yapan insanlar var.
Hı hı.
Yani bir tayfa evet onu görmek istiyor ama bir tayfa da alışverişini yapacak, gidecek. Belki de herif gıcıklığına bile yanındaki kadın ona bakıyor, ilgi gösteriyor diye arıza bile çıkartabilir. Anladın mı? Çocuktaki naiflik, içeride o kaos oluşmasın. Biz muhabbetimizi kapıda yapalım ve ortam yumuşasın diye dışarı çıkalım eğiliminde bulundu. İçeride de konuşabilirdik aslında, hiçbir şeyimiz yoktu. Ama o kalabalıktan, o ilgi alakanın başka bir arası, insanlar içeride alışveriş yapsa bizim kimseye rahatsız yok. Bu bile çok ince bir şeydir. Gitmeden önce bunu düşünür. Yani başka bir yere giderken de böyledir. Kıvancı zırt pırt Nişantaşı'nda, Ortaköy'de, Karaköy'de görebilir miyiz? Yok. Bir davetlerde vardır. Davetlere gittiği zaman da işte göründüğü ölçüsü vardır. Medya ile ilişkileri son derece düzeyli ve sınırlıdır. Hiç Kıvancı gördüğünüz bir yerde gazetecileri terslediğini gördünüz mü? En kötü ayaküstü onların gönlünü kırmamak adına, ki bunu Halit Ergenç ve Bergüzar da çok yaparlar. Mutlaka gazetecilerle bir dirsek teması yaparlar. Bu bir saygıdır çünkü. Yani bunlar dakikalardır beni bekliyorlar burada. En kötü Allah selamıdır. Bir verelim alalım. Çocukların bir halini hatırını soralım gidelim. Gönülleri kırılmasın diye. Kıvanç da böyledir. Her halükarda bir şekilde bir temas kurar. Bir ufak diyalog yapar. Onların istediği bir görüntü, iki de laftır zaten. Saatlerce röportaj olmasa bile bunu da yapar verir. Bütün bunlar Kıvanç'ın omuzuna apolet olarak, yıldız olarak gelir. Gittiği yerde de bütün bunların faydasını görür. Kıvanç Altın Kelebek ödül törenine girdiği an itibaren salonda bulunan diğer şöhretli adamları ata bindirip yola çıkartmıştır. Bunun yolu budur. Kerem Bürsin'in sahnede saçmalamasının sebeplerinden bir tanesi de budur.
Abi son cümlenle şeyi verdin. Videonun, videonun başlığını verdin.
Ee, Kerem'in o gece sahneye çıktığında yaptıkları. Şimdi Kerem eline sayfalarca tekst geliyor. Ve kamera dendiğinde senin benim kadar net Türkçe konuşabilen ve oyun oynayan bir adam. Sahneye çıktığında sanki biz e, Russell Crowe'u çağırdık. Cem Yılmaz'la filminden dolayı ödül alacak. Russell'a da birisi demiş ki merhaba Türkiye nasılsın de. Böyle bir ya arkadaş gerek yok. Rol çalma. Sen Kerem Bürsin'sin. Zaten bundan dolayı ödül almışsın o akşam. Evet Kerem Kıvanç geldi, dakika doksan golü attı girdi. Salondaki bütün kadınlar ona bakıyorlar. Tamam karizman yırtıldı ama yapma. O öne çıkma çabası seni batırır. Orada sıkıntı olur. Çık diğer arkadaşların gibi. Konuş ve in. Hmm, yani abi biliyorsun biliyorsun kandırma beni. Beni kandırma. Sen iki yüz elli sayfa, üç yüz sayfa diyalog ezberlemiş adamsın.
Oradaki senden utan ya. dokuz yaşında çocuk çıktı, avucuna çizdiği dünyayı göstererek on dakika konuşma yaptı, salonu ayağa kaldırdı. Onun kadar da mı ezberin yok? Sen bırak. Yani sen işini yap. Bizim için sen zaten Kerem'sin. Ben hep söylerim mesela, bazen kızıyorlar. Ya Kerem Bürsin olmuşsun, daha fazla bir şey olma şansın yok, ne demek diyor. Abi bu kadar. Bundan daha fazla olmazsın. Kerem Bürsin olmuşsun. Seni adını söylesek sokaktaki on kişiye sorsak on bir kişi seni biliyor. Bak biz on kişiye soralım, on birinci de biliyor. Ne çaba sarf ediyorsun? Ne gerek var? O yüzden böyle geceler çok tehlikeli gecelerdir. Çünkü sektörde rakibin olan herkes orada. Kadınlar için de öyle, erkekler için de öyle. Kadınların birbirlerine en çok rekabet yaptıkları yer giyim kuşamlarıdır. Dekolteleriyle döverler birbirlerini. Erkeğin yapacak bir şey yok garibim. Beyaz ata yaka gömleği giyecek, smokini de takacak, karizmasıyla dolaştığı kadar yırtacak. Ama kadın da öyle değil. Kadın kasığa kadar yırtmaç, göğüs, gö, göbek deliğine kadar e, göğüs dekoltesi, sırt kalçaya kadar vurdu mu vurur. Ya anladın mı? Ayşe'yi öldürecekse üstünden geçer, paspas eder. Hiç öyle bir şey yok. Erkeğin yapacak bir şey yok. O zaman işte Kerem durumuna düşüyorsun orada. O da ertesi günü herkes yazıyor soruyor. Artık biri demiştir ona, abi ne gerek vardı bunu yaptın diye. O da demiştir ki yaptık bir kere, ne yapalım. Ama en kötü rahmetli Zeki Müren'in sözü. Reklamın kötüsü iyisi olmaz.
Abi o zaman ağzına sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.